Selamun aleyküm dostlar. Hoş geldiniz. Kıymetli dostlar, gribim, sesim biraz boğuk gelebilir. Kusurumuz olursa affola. Bu videomuzda beraber bir konu üzerinde araştırma yapacağız. Konumuz T hücresi. Bakalım T hücresi neymiş, ne işe yararmış? Ön yargısız bir şekilde hiçbir şey bilmiyor olarak araştırmaya başlıyorum. Ne öğrenirsem sizlere aktaracağım. Video uzun olabilir ama videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederim. Kendimizce öğrendiğimiz bilgileri eski bilgilerle karşılaştırmada yapabilir, yorumlarda ekleyebiliriz. Evet, T hücresi nedir diye başlıyoruz araştırmaya. Kemik iliği tarafından üretilen lenfositler beyaz kan hücrelerinin 5 farklı türünden biridir. Kemik iliğinde bulunan kök hücreler tarafından üretilen lenfositlerin temel görevi vücuda giren virüs, bakteri, mantar ve parazitler gibi patojenleri ortadan kaldırır. Dolaşım sisteminde bulunan lenfositler patojenleri ortadan kaldırmak için antikor üretir. Zararlı canlılar tarafından enfekte olan vücut hücreleri de yine lenfositler tarafından öldürülerek etkisiz hale getirilir. Ayrıca lenfositler enfekte olan vücut hücrelerine karşı sağlıklı hücrelere bilgi gönderir. Tüm bu işlemler sonucunda var olan enfeksiyon ortadan kaldırılır. Sıklıkla merak edilen lenfosit ne demek sorusu bu şekilde yanıtlanabilir. Beyaz kan hücrelerinin bir türü olan lenfositlerin de NK, T ve B hücreleri olmak üzere 3 farklı alt türü bulunur. Bu hücre türlerinin de farklı görevleri bulunur. Farklı bir deyişle lenfositlerin bir türü olan B hücreleri üretildiği bölgede kalır. Farklı antikor türlerine sahiptir ve gerekmedikçe sayıları sabit kalır. Toplam lenfosit miktarının yaklaşık olarak %10'unu oluşturan B hücreleri vücut savunmasının önemli bir parçasıdır. Vücuda giren virüs, bakteri ve toksit gibi patojenleri kimyasallarla işaretler. Ayrıca patojenlere saldırmak için antikor ve proteinler üretir. Kemik iliğinde üretilen B hücrelerinin göğüste bulunan ve timüs adı verilen lenf bezine girmesi ve bu bölgede olgunlaşmasıyla hücreler T hücresi olarak adlandırılır. Lenfositlerin bir diğer türü olan T hücreleri enfekte olan hücreyi bulmak ve yok etmekle görevlidir. Bu hücreler ile iletişim halinde olan T hücreleri toplam lenfosit miktarının yaklaşık olarak %80'ine sahiptir. T lenfosit hücreler lenf bezleri başta olmak üzere bademcik, bağırsak, dalak, lenfoid gibi bölgelere ulaşır. T hücrelerinin temel görevi vücutta bulunan yabancı organizmalara karşı diğer bağışıklık sistemi hücrelerini uyarmaktır. Bunun için lenfokin olarak adlandırılan kimyasalı salgılar ve bağışıklık sistemine ait hücrelerin patojenlere saldırmasını sağlar. Lenfositlerin üçüncü ve son türü olan NK Natural killer, doğal öldürücü, doğal katil hücre sadece virüs ve tümör tarafından etkilenen vücut hücrelerini sağlıklı hücrelere zarar vermeden öldürür. Farklı bir deyişle NK hücreleri yabancı organizmalara direkt olarak saldırmak yerine bu organizmalar tarafından enfekte edilen vücut hücrelerine saldırır. NK hücreleri de toplam lenfosit miktarının yaklaşık %10'unu oluşturur. T hücreleri ya da farklı bir deyişle T lenfositlerinin diğer bağışıklık hücrelerine uyarması bir dizi kimyasal reaksiyonla gerçekleşir. Sitokin adı verilen bu hücresel yanıt T hücrelerinin yanı sıra mononükleer hücre türleri ve stroma hücreleri gibi farklı yapılardan da salınır. Vücutta bulunan grip, soğuk algınlığı ve mevcut hastalık gibi enfeksiyonların varlığında hızla sitokin salgılanarak bağışıklık sistemi hücreleri uyarılır. Son derece hızlı bir tepki olan sitokin üretiminin çok fazla olması durumunda sitokin fırtınası olarak bilinen durum ortaya çıkar. Sitokin fırtınası varlığında bağışıklık sistemi aşırı uyarılır. Bu da kişinin bağışıklık sisteminin kendi sağlıklı hücrelerini yok etmesine neden olarak toksik bir etki yaratır. Sitokin fırtınası kişinin yaşamını tehlikeye atacak boyuta ulaşabilir. Şimdi değerli dostlar, anladık ki bağışıklık sistemi 3 şekilde çalışıyor. B hücreleri zararlı maddeleri işaretliyor. T hücreleri vücuttaki bağışıklık sistemini uyarıyor. Yani koordinasyonu sağlıyor. Kime saldırılacağını belirtiyor. Yani karargah gibi bir sistem kullanıyor T hücreleri. NK hücreleri de piyade birlik olarak, komandolar olarak adlandırılabilir. 3 farklı sistemde bağışıklık sistemi ne yapıyormuş? Tüm zararlı maddeleri, virüs, bakteri, mantar, enfeksiyon, kanser hepsini yok etmek için var gücüyle çalışıyormuş bağışıklık sistemi. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir kelime var. Sitokin fırtınasını araştırıyoruz. Şimdi sitokin fırtınası nedir? Değerli dostlar, sitokin fırtınasına geçmeden önce benim anladığım, vücutta öyle bir bağışıklık sistemi var ki, yani Allah bu bağışıklık sistemini öyle kuvvetli yaratmış ki bazen sitokin fırtınası dediğimiz, yani bağışıklık sistemi hızını alamadığında vücudun kendisini bile öldürebiliyor. Demek ki vücuttaki askerler çok feci şekilde kuvvetli. Yaratılışın bağışıklık sistemi. Fıtrat dediğimiz özellik var ya, bu. Biraz sitokin fırtınasının teferruatına iniyoruz. Sitokin fırtınası mevcut hastalıkla mücadelede bağışıklık sisteminin dosttan düşmana dönüştüğü an. Şimdi önyargısız dedik ya, önyargısız bir şekilde yaklaşıyoruz olaya. Hem resmi bilim kanallarının verdiği bilgileri hem de bizim farklı kanallardan araştırdığımız bilgileri kıyaslayacağız. Kendi görüşlerimizi de ortaya koyacağız. Ama araştırırken ön yargılarımızı bir kenara bıraktık. Bağışıklık sistemimiz mevcut hastalıkla mücadelede hem en büyük düşmanımız hem de en büyük umudumuz diye manşet atılmış. Değerli dostlar, bakın bu vereceğim bilgiler şu an için doğruluğuna karar verdiğimiz ya da Güvendiğimiz bilgiler değil. En son yapacağımız karşılaştırma ve yorumda belirteceğiz. Şimdi bilgi topluyoruz. İngiliz Times gazetesinin haberine göre hastalıkla yoğun bakıma alınma aşamada gerçek düşman hastanın kendisi. Bu salgınsa tetikleyici. Virüs vücudumuzu işgal ediyor, hücrelerimizi ele geçiriyor ve milyonlarca kez kendisini çoğaltıyor. Tipik virüs mantığı zaten, grip virüsü de böyle. Ama Times bilim muhabiri Tom Whipple'ın haberine göre en büyük tehlike vücudumuzun bu işgale verdiği yanıt ve bu yanıtı kontrol etmek için bir tedavi yöntemi olabilir. Bilim insanları mevcut hastalığı yenmek için antiviral ilaçları değerlendiriyor. Bu anlamlı bir çaba olsa da henüz hastalığa karşı etkili bir ilaç geliştirilmiş değil, yani eski bir haber. İşte aslında bazı bilim adamları yavaş yavaş bir şeyleri çözmeye çalışmış gibi duruyor dostlar. Şimdi buradan anladığımız nedir? Aslında insanı öldüren, bakın enfekte eden, hastalandıran demiyorum. Öldüren sebebin ne olduğu açıklanıyor. Bağışıklık sistemi aldatılıyor. Bağışıklık sistemi sanki karşıda bir çete değil de büyük bir düzenli ordu varmışçasına saldırıyor ve keskin sirke küpüne zarar misali öfkeyle kalkıp zararla oturuyor bağışıklık sistemi. Neden? Karşıdaki düşmanı tanımlayamadığı için tüm topunu, mermisini, askerini, ne kadar mayını varsa hepsini birden kullanıyor ve büyük tahribat oluşturuyor vücudun kendisinde. Bu da ölümün asıl sebebi oluyor. Buradan sitokinden anladığımız bu. Şimdi sitokine ne sebep oluyor? Biraz daha işin içine gireceğiz. Sitokin fırtınası ve ilaçlar diyoruz. Şimdi dostlar bir tane makale tarzında bir metin açtım. Orada ne diyor? Sitokin fırtınası sonucu çoklu organ fonksiyon bozukluğuna ve ölüme neden olur. Buradan benim anladığım hemen hemen tüm bu hastalıktan ölümlerin yegane sebebi sitokin fırtınası. Yani insanı bu hastalık öldürmüyor, vücut kendisini öldürüyor. İntihar da denilebilir. Bağışıklık sistemini aldattığımız için bu hastalıkla vücut kendisini öldürüyor. Ama burada bir incelenmesi gereken mevzular var. Biraz daha araştırıyoruz. Bakalım yeni bilgilerle eklemeler yaparak devam edeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi yine bir bilgi var, sizinle paylaşıyorum. Hastalık patogenezini iyi anlayarak erken ve geç dönem tedavilerin hastalık seyir özelliklerine göre planlanması ve mevcut tedavi imkanlarının da doğru zamanda, uygun dozda ve akılcı kullanılması gerekli. Evet, şimdi bu bilgileri ben kafamdan sallamıyorum. Mesela bu bilgiyi nereden aldım? Profesör Doktor Ahmet Gül, İstanbul Üniversitesi, İstanbul Tıp Fakültesi. O hazırlamış. Adam ne diyor? Siz diyor hastalığı tespit ettiniz diyelim. Artık PCR'la test ediyorlar. Test ediliyor mu daha doğrusu? Yani PCR'ın kendi ağızları da söylüyor %50 olasılıkla doğru veya da yanlış verme ihtimali olduğunu. Neyse, konumuz o değil. Bizim konumuz bu ölüm sebeplerini irdelemek. Yani T hücresiyle girdik ama şimdi T hücresinin işlevini araştırıyoruz. Şimdi sorun T hücresinde gibi duruyor ölüm sebepleri. Sitokin fırtınasına da T hücresi sebep oluyor gibi. Çünkü fazla uyarı veriyor yani. Karşıda 10 adam değil de sanki 1 milyon asker varmış gibi bir uyarı veriyor. O da vücudun fazla saldırı Bağışıklık sisteminin fazlaca saldırı yapması sonucu insan ölüyor. Şimdi biz T hücresi neden böyle kandırılıyor ya da kandırıcı etkenler dış etkenler midir onu araştıracağız. Yani yanlış tedaviden bahsediyoruz ya. Bunu bilimsel olarak doğrulamaya çalışıyoruz. Profesör diyor ki dostlar, siz pozitif bulduğunuz vakada hastalığın seyrine bakmadan boğazda mı, ciğerde mi, indi mi, inmedi mi, kişiye zararı var mı, yok mu, kişide antikor var mı, kişi bunu yenmek üzere mi, değil mi demeden anında şak diye ilacı basmayın diyor. Buradan anladığım bu. Yani her hastaya, her hastanın kendisine aynı tedavi uygulanamaz sonucu çıkıyor buradan. Benim anladığım bu. Varsa uzman bir kişi yorum olarak belirtsin. Demek ki hastalığın seyrine göre farklı tedaviler uygulanması lazım ki burada işte tedavinin ne olduğu noktasında da bakalım videonun seyrine göre ilerleyebilecek miyiz? Demek ki değerli dostlar, burada yanlış tedavi dediğimiz tezimizde az çok doğrulanmış oluyor. Kuru sıkı sallamadığımız ortaya çıkıyor. Sitokin fırtınası ve sepsis bulguları yerleştikten sonra hastalık aktivitesini kontrol altına almak güç demiş Profesör Ahmet Gül. Evet, bu kaynaktan bilgileri de aldıktan sonra başka bilgilere yelken açıyoruz. Evet, başka bir metinden aldığım bilgi. Tanı doğrulaması doğru ve vaktinde tanımlanmalı, hastalık ve seyri etkili ve güvenli bir tedavi planlanmalı. Yani kafanıza göre ilaç yazmamanız lazım diyor. Bu kaynağımız nereden? Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü yapmış bunu. Evet. Maalesef eylemle söylem farklı. Devam ediyoruz. Evet, kişiden kişiye bu seyir değişir bilgisi var. İlaç tedavilerinin teferruatları var. Oraları biraz inceliyorum. Evet dostlar, geniş çaplı bir tedavi prosedürü var. Ama maalesef hastaneye gittiğimizde ne yapıyorlar? Hasta ayrımı gözetmeksizin herkese aynı tedaviyi uyguluyorlar. Yani eylemle söylem farklı. Bunu belirtmekte fayda var. O zaman hastalık seyri görünüşe göre çok fazla incelemelerden geçmesi lazım bir hastanın bir ilacı kullanması için. Evet, bu ilaçların faydası olabilir. Bunu ben ilmim dahilinde bir durum değil ama kendi ağızlarından söyledikleri, diyorlar ki her hasta farklı komplikasyon mu diyorlar. Yani farklı seyirler ortaya koyabilir. Şimdi hepsine aynı tedaviyi uygularsan yüzde atıyorum 30'u tedavi tutturursun ama %70'de tutmayabilir. Peki tedavi tutanlar hadi kurtuldu diyelim. Peki yanlış tedaviden dolayı ölen %70, 80, 90 artık ne kadarsa, ne kadar tuttuğuna bağlı. Şimdi var mı bu D-dimer dediğimiz ya da antikor dediğimiz tam taramalı bir testten geçen var mı? Bu hastalığa yakalanıp da hastalığın seyri hangi derecede olduğunu öğrenen var mı? Yok. Yani varsa da bu büyük bir ihtimalle yağlı kesimdir, yani elit kesimdir. Onlar hastalığın seyri onlarda tespit edilir, onlara özel tedavi uygulanabilir. Ama halk ne yapıyor? Baktım pozitif, ver ilacı, hadi evde sen bunları iç. Arkadaş benim hastalığım nerede? Nereye kadar indi? Ölecek miyim? Yoksa hiç hafif mi atlatıyorum? Hafif atlatıyorsam ya da iyileşmek üzereyse bu 8, 10, 20 neyse artık o kadar ilacı neden içeceğim? Benim sitokin fırtınam var mı yok mu? T hücrelerim aşırı uyardı mı? Bunun bilgisine ulaşmadan Al sana ilaç, hadi evine güle güle. Ölen insanların da hesabını kim verecek o zaman? Soruyorum. Kendi kaynaklarından araştırıyorum dostlar. Şimdi kafamızdan sallasak neyse, sallamıyoruz. Zamanınız, vaktiniz varsa da siz de aynı araştırmaları yapabilirsiniz. Başka bir kaynak açtım. Sitokin üretimini etkileyen faktörlerden biri de ilaçlardır diye giriyor. Evet, ilaçların sitokinler üzerine etkili olduğu gösterilmiştir bilgimiz var. Evet, sitokinler hedef hücrenin yüzeyindeki özel membran reseptörlerine bağlanarak etkisini gösterir. Bir sitokin hücre üzerinde birden fazla ve farklı etki gösterebilir. Örneğin hem çoğalma hem de sitokin sentezlemesini teşvik edebilir. Sitokinlerin oluşumu birçok endojen ve egzojen faktörden etkilenir. Bu egzojen faktörlerden biri de ilaçlardır. Evet, önemli bir bilgi dostlar. Bazı ilaçlar sitokin reseptörlerinin ekspresyonunu artırıp azaltabilirler. Önemli bir bilgi. Yani kullandığımız ilaçlar sitokin fırtınasını oluşturabilir ya da bunu engelleyebilir bilgisine ulaştık. Kısaca içtiğimiz herhangi bir ilaç eğer sitokini etkilerse ölümümüz daha kolay olur. Basit deyimiyle böyle. Yine aynı şekilde T hücrelerini fazlaca uyarabilecek ilaçların varlığından bahsediliyor. Evet, başka bir kaynağa geçiyoruz. Bu sitokin fırtınasından William Osler 1904'te bahsetmiş. Yani bulgular eski. Sitokinler hücreler arası haberleşmeyi sağlayan polipeptit moleküllerdir. İmmünoloji profesörü Dan Davis bağışıklık sistemi adına şöyle söylemiş dostlar. Bağışıklık sistemi daima virüs taşıyan sağlıklı hücreleri yok ederken çok benzeyen sağlıklı hücreleri ayrı tutan bir denge tutturmaya çalışır. İnsanların büyük çoğunluğunda bu işe yarar ve bağışıklık sistemi savaşı kazanır. Virüs temizlenir. Ama bazı insanlarda feci sonuçlar ortaya çıkar. İşte bu da sitokin fırtınası sonucu ölüm anladığımız dostlar. Evet, şimdi ölümlerin ana sebeplerinden, hatta yegane sebebi de olabilir. Sitokin fırtınası, yani vücudun kendi kendini öldürmesi dostlar. Bu günümüzdeki yaşanan ölüm sebepleri bu olarak karşımıza çıkıyor. Bakalım kurcaladıkça hangi bilgilere ulaşacağız. Benim merak ettiğim konuyu soracak olursanız dostlar, şimdi hiç ilaç almadan, hiçbir şey yapmadan yani evinde duran bir adamda sitokin fırtınası gerçekleşiyor mu? Bunu merak ediyorum. Şimdi tetikleyici olan ilaçlar mı yoksa virüsün kendisi mi? Şimdi T hücreleri kandırılıyor. Tamam, anladık bunu ama virüsün gerçekte kendi mi kandırıyor yoksa verilen ilaçlar mı kandırıyor? Şu mevcut sıvılardan dolayı ölümler biraz daha farklı dostlar. Ama orada da aslında mRNA da aynı mantıkla çalışıyor. Şimdi mRNA sıvıları hücreye mesaj gönderiyor. Hücreler spike proteini üretiyor ve Bağışıklık sistemi yani T hücreleri spike proteinini üreten vücudun kendi hücresini yani organlardan oluşan hücrelerini düşman olarak tanımlıyor ve bu sefer orduyu topluyor bağışıklık sistemi, mRNA'nın belirlediği hücreleri bertaraf ediyor yani öldürüyor. Şimdi burada yine aynı şekilde bağışıklık sistemi aldatılıyor. Her halükarda demek ki bu ilaç firmaları neyi öğrenmişler diye soracak olursak bağışıklık sistemini nasıl kandıracaklarını öğrenmişler. Bu bilimsel olarak karşımıza çıkıyor. Yani bunlar bağışıklık sistemini mRNA'larla aldatıyorlar. Bağışıklık sistemi aldatılınca da sistem kendini imha ediyor. Yani insan ölüyor. Arada da belki birkaç tane de enfekte mevcut hastalık söylenen virüs ölüyordur. Ama asıl sonuç burada insanın kendi kendini öldürmesi gibi gözlemleniyor. Herhalde sıvıyı yaparken de hiçbir sorumluluk almamalarının temel nedeni bu olabilir. Yine biraz daha irdelemeye devam ediyoruz. Evet, yine aynı şekilde bilimsel metinde bakın ne diyor? Yani bize asıl düşman olan virüs değil, kendi hücrelerimiz oluverir diyor bakın. Bizim söylediklerimiz ve diğer bilgilerle paralel. Yine aynı şekilde virüs sadece hücrelerimizin içine girerek kendini milyonlarca kopyasını oluşturur. Ancak asıl tehlike buna verilen cevaptır. Demek ki asıl ölüm sebebimiz bu hastalık değilmiş dostlar. Asıl ölüm sebebimiz neymiş? Bağışıklık sistemi yani T hücre sistemi aldatılarak iki adam öldürmek gerekirken milyonlarca, milyarlarca adam öldürülüyor. Bu da yıkıcı tahribata yol açıp insanı öldürüyor. Mantık böyle çalışıyor. Değerli dostlar, buradan şunu da anlıyoruz. Bağışıklık sisteminin gücü hemen hemen tüm hastalığa yetiyor. Yani hangi hastalığı verirseniz verin, Allah öyle bir düzen kurmuş ki milyarlarca, trilyonlarca orduyla hazır kıta bekliyor vücut savunması hastalıklara karşı. Demek ki hastalıklar vücutta kolay kolay oluşamıyor. Hastalığı oluşturan yan etkenler var. Bu da hazır gıdalar, kanserojen maddeler, musluk sularına, şebeke sularına katılan zehirli maddeler de insanın bağışıklık sisteminin çökmesine, zayıflamasına sebep oluyor. Şimdi bizim merak ettiğimiz bir konu var. Zaten şu an az çok araştırdık. Sitokin fırtınası, T hücresi ve ilaçlardaki aradaki bağı çözmeye çalıştık. İrdeledikçe yeni bilgiler çıkacak ama vaktimiz de doluyor. Şimdi şöyle diyebiliriz ki sitokin fırtınasıyla verilen ilaçlar arasında bağ vardır. Eğer yanlış zamanda hastaya yanlış ilacı verirseniz o hastanın ölme ihtimali genç dahi olsa çok yüksek gibi duruyor. Çünkü sitokin fırtınasını ilaçlar azaltıp çoğaltabiliyor. Çok değerli bir bilgi. T hücresi ile mevcut sıvıların arasındaki bağı çözmeye çalışacağız. Pek yazacaklarını zannetmiyorum ancak biraz tahmin yürüteceğiz ama bilimsel bilgi bulabilirsek de çok güzel olacak. Evet, bir kaynak daha buldum. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı TGV. Bakalım ne diyor? Buradaki bağı çözersek videomuz nihayete ermiş olacak Allah'ın izniyle. Evet, mRNA sıvıları eksi 70 santigrat derecede saklanması lazım diyor. O işi bir geçin.
Bırakın eksi 70'i, artı 50 derecede bu sıvılar yapılıyor bu ülkede. Demek ki o bir palavradan ibaret. Biz neyse konumuz o değil, biz şeyden devam edelim. mRNA ve T hücresi arasındaki ilişki. Evet, dediğim gibi mRNA hücreye girdiğinde bakın ne diyor? RNA paketlerini almış bir hücre zaman içerisinde öldüğünde, demek ki bu sıvıyı olduğunuz zaman sizin hücreleriniz ölüyor. Öldüğünde geride bıraktığı kalıntılar birçok başak protein ve protein parçasını içerir. Yani sizin hücrenizin içerisine mRNA sıvıları, yani Almanya'daki bu üretilen sıvı var ya, o vücudunuza girdiğinde hücrenin içerisine giriyor, hücreyi öldürüyor. Öldükten sonraya bu mevcut virüse benzer bir hal alıyor. Bakalım devamında bu parçalar daha sonra antijen sunan hücre adı verilen bir tür bağışıklık hücresi tarafından alınabilir. Hücre yüzeyinde başak proteininin parçalarını bulundurur. Güzel, güzel bir konuyu bulduk. Hücre yüzeyinde başak proteininin parçalarını bulundurur. Yardımcı T hücreleri olarak adlandırılan diğer hücreler bu parçaları saptadığı zaman yardımcı T hücreleri uyarır ve enfeksiyonla savaşmak için diğer bağışıklık hücrelerinin devreye girmesini sağlar. Evet, şimdi devam edelim. Yani yine aynı şekilde vücut bağışıklık sistemi, immün sistem aldatılıyor. Ortada bir virüs varmış gibi. Aslında yok. mRNA burada bizim medyanın yaptığı gibi, kanaat önderlerinin yaptığı gibi, toplumun önde gelenlerinin yaptığı gibi güzel bir şekilde aldatma stratejisi izliyor. Zaten mRNA teknolojileri de Yahudilerin kopyası gibi duruyor. Onlar da insanlığı güzel bir şekilde aldatıyorlar. Neyse, konumuz o değil. Biz şimdi işi biraz daha teferruatına indirecek olursak, B hücreleri olarak adlandırılan diğer bağışıklık hücreleri, aşılanmış hücrelerin yüzeyindeki virüslerin sivri uçlarına ve protein parçalarına çarpabilir. Böylelikle B hücrelerinin birkaçı başak proteinlerine kilitlenir. Bu B hücreleri daha sonra yardımcı T hücreleri tarafından aktive edilirse çoğalmaya ve başak proteinini hedefleyen antikorları dağıtmaya ve çoğaltmaya başlar. Demek ki mRNA sıvıları birçok işlev görüyor vücudumuzda. Değerli dostlar, şunu söylemek istiyorum. İsrailoğulları dünyayı tek bir lokma haline getirip yiyebilmek için, yani tüm ülkelere vesayet kurabilmek için demokrasiyi icat etmiştir. Demokraside kim iyi kim kötü diye bir kavram yoktur. Etik veyahut da örfi, dini hiçbir kural yoktur. Çoğunluk ne derse o olur. Çoğunluğu da medyayla kandırırsanız ortaya istediğiniz gibi bir devlet profili çıkar. Şimdi ülkeleri nasıl manipüle ediyorlarsa, içini karıştırıyorlarsa bu Kur'an'da bahsedilen azgın kavim insan vücudunun içerisinde de anarşi çıkarmanın formülünü bulmuş. Yani kim dost kim düşman birbirine giriyor. Bunların sıvısını aldığınızda vücutta ne yapacağını şaşırıyor. Neyse, devam edelim biz. Biraz da bana ihtimal hissi verdi bu bilgiler dostlar. Yani yaparsa, gelirse, giderse olma ihtimali düşük gibi duruyor bu anlattıklarına. Bilimsel olarak bilmiyorum ama mantıki olarak kendileri de bu anlattıklarına inanıyor mu? Şu an onu merak ettim.
Bakın, antikorlar virüsün sivri uçlarına, başaklarına takılabilir. İmha için işaretleyebilir ve sivri uçların diğer hücrelere yapışmasını engelleyerek enfeksiyonu önleyebilir. Bakın işte burası önemli. İhtimal. Yapabilir, edebilir. Yapar demiyor yani. Kesinlik yok. Kendi kaynaklarından işte okuyorum dostlar. Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı, TGV. Bakın, bilimsel bir çalışma. Yapabilir, edebilir, olabilir, şöyle olabilir, gidebilir. Kardeşim sen o zaman bu ihtimal varsa başka ihtimalleri değerlendirelim. Sen neden gelip gidip sıvılıyorsun, sıvı manyağı yapıyorsun bu millet? Her şey ihtimal üzerine maşallah. O oradan gelecek, oraya gelecek, sanki her adımda sanki bir komut veriyorsun gibi. Burada ön yargılı olmayacağız dedik, neyse. Bakın, antijen sunan hücreler yüzeylerinde başak protein parçalarını gösteren herhangi bir virüsle enfekte olmuş hücreleri bulmak ve yok etmek için yok edici T hücresi adı verilen başka bir bağışıklık hücresi türünü de etkinleştirebilir. Yine ihtimal, yine ihtimal, yine ihtimal. Kesinlik yok. Sıvılamadan sonraki dönemlerde antikorların ve öldürücü T hücrelerinin sayısında azalma olabilir. Ancak bağışıklık sistemi ayrıca virüs hakkındaki bilgileri uzun yıllar boyunca hafıza B hücreleri ve hafıza T hücreleri adı verilen özel hücrelerde saklar. İşte biraz daha yakaladım dostlar, aradığımı buldum. Bakın, çok önemli bir bilgi. Burasının altını defaatle çizin ve zihninize yazın. Aşılamadan sonraki dönemlerde antikorların ve öldürücü T hücrelerinin sayısında azalma olabilir. Bak burada da ihtimal var. Bunlar olabilir diyorsa kesin T hücrelerini yok ediyorlar dostlar. İşte yakaladık. Burada T hücrelerini hedef alıyor bu sıvılar. T hücresini hedef alırsa, T hücresini bloke ederse siz herhangi bir hastalıktan ölürsünüz. Havadan nem kapar ölürsünüz. Boğazına toz kaçar ölürsünüz. T hücrelerinin görevini anlattık. Bakın bu sıvılar T hücrelerini öldürüyor. Hem kandırıyor hem öldürüyor. Devamında yaptıkları açıklamaya bakacak olursak, ancak demiş, yani virüs T hücreyi kandırdık, bağışıklık sistemini hem de öldürdük, bitirdik T hücresini vücutta. Ondan sonra efendim ne olmuş? Bağışıklık sistemi ayrıca virüs hakkındaki bilgileri uzun yıllar boyunca hafıza B hücreleri ve hafıza T hücreleri adı verilen özel hücrelerde saklar. Yemeyin milleti. Birinci sıvıyı yaptınız mı 20 gün sonra ikinciyi, üçüncüyü yapıyorsunuz. Ne yıllar? 10 gün gitmiyor. Şimdi 5 günde bir yine aynı şekilde ne vuracaksınız insanlara? Sıvı vuracaksınız. Değerli dostlar, her dozda T hücrelerinizi öldürüyorlar. Her dozda T hücrelerinizi öldürüyorlar. Her dozda bağışıklık sisteminizi çökertiyorlar. Bakın bilimsel olarak ifşa ettim bu videoda. Bu videoyu paylaşın, herkes görsün. Kendi kaynaklarında söylüyorlar. Bakın sıvılar T hücrelerini öldürüyor, yanıltıyor, manipüle ediyor ve vücudunuz savunmasız hale geliyor. Bakın yıllarca muhafaza eder dedikleri de 10 günden 10 güne sıvı vuruyorlar. Demek ki tamamen muhafaza işi yalan. Yalan olmasaydı sıvı olan bir kişiye en az 3-5 yıl bir sıvı bir dozun gitmesi lazımdı. Neden 10 günde bir vuruyorlar ortaya çıktı. Evet dostlar, aradığımı buldum. Faydasız ilimden Ve yapayım derken bozmaktan Allah'a sığınırım. Değerli dostlar, bu bilgi çok önemli. Bu bilgiyi yayın. T hücreleri yok ediliyor. T hücreleri bağışıklık sisteminin omurgalarıdır. Onu yok ettiğinizde vücudunuz tamamen işgale hazırdır. Askerleri görevi terk etmiş demektir ya da ölmüş demektir. Askerlerinizin elinde silah yok demektir. Hangi virüsü salarlarsa salsınlar ani bir şekilde ölümünüz gerçekleşebilir. Her dozda T hücresi öldürülüyor. Her dozda T hücreleriniz öldürülüyor. Bu bilgileri unutmayın dostlar. Hayati öneme taşıyor. Artık bu videoyla beraber sıvıda diretenler tüm tezleri Allah'ın izniyle çökmüş oluyor. Bu video çok önemli. Bu videoyu indirin, anlamayan ahmaklara güzelce anlatın. Evet dostlar, İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizler için bir araştırma yaptım ve aradığımı buldum Allah'ıma bin şükür. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.